Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kara lahana sarması yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim.
Ben bugün lahana sarması yapacağım. Kara lahana sarması sağ olsun komşuma gelmişti. Döneri göndermiş. O da bana biraz vermiş. Ben bunu haşlayacağım bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir iki dakika böyle haşlayacağım içinde. Lahanayı böyle haşladım. Şimdi içine hazırlayacağım. İki diş sarımsak ekleyelim. İki baş da soğan doğradım, ekleyelim. Soğanımız pişsin. Soğanımız pişti. Bir kaşık biber salçası ekleyelim. Bir kaşık domates salçası ekleyelim. Biraz pişsin salçamız. Salçamız da pişti. Baharat ekleyelim. Karabiber, pul biber, toz biber ekleyelim. İki bardak pirincimi yıkadım. Ekleyelim. Reyhan ekleyelim. Reyhan dolmaya çok yakışıyor. Maydanoz ekleyelim.
Ben bir çay bardağı böyle su ekleyelim üstüne. Böyle altını kısık ateşte suyunu çeksin. Şimdi sarmamı saracağım. Tencereme böyle bir yaprak serdim içine. Bunu böyle ince keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle saracağım bunları. Böyle hepsi saracağım, hazırlayacağım. Yapraklarımı böyle sardım. Bir kaşık domates salçası ekledim. Biraz tuz ekleyelim. Kaynar suyunu böyle ekliyorum. Bu yeterlidir. Böyle saplarını üstüne koyacağım. Bir çay bardağı böyle sıvı yağ ekleyelim. Suyunu gezdirelim. Böyle kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pişirmeye bırakacağım. Sarmamız pişti. Ben bu sapları alacağım.
Sarmamız biraz dinlensin böyle.
Böyle servis yaptım. Böyle biraz sarımsaklı yoğurt gezdirelim. Biraz sos gezdirelim böyle. Yemeğimiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.